Sizlerden gelen kombinleri inceliyorum. İlk kombinimizde siyah pileli bir pantolonla çizgili beyaz bir gömlek görüyoruz. Pantolonu pek göremiyoruz ama gömleğin bolluğu anında dikkatimi çekti. Bu gömlek daha salaş bir kullanım için tasarlanmış. Burada yapılması gereken şey klasik kumaş pantolon üzerine daha klasik bir gömlek kalıbı tercih etmek. İkinci kombinimizde abi siyah kışlık ceket, kahverengi çeyrek boğazlı triko, lacivert loose jean demiş. Menovum'dan gelen kombinlerinizi incelemeyi ayrı seviyorum. Kombin gayet güzel. Sadece önerebileceğim bir şey var. Üç rengi bir arada kombinlemek daima daha zordur. O yüzden aynı ceketi ben bordo ve siyahla kombinlemeyi daha çok tercih ederim. Yani bu kombinde ya ceketi kahverengiyle değiştirmek ya da jean'i siyahla değiştirmek daha uyumlu bir görüntü çıkartabilir. Bakın mesela üçüncü kombinde kahverengi ve siyah gayet güzel kombinlenmiş. Tek diyebileceğim ceket, ayakkabı ve kemer renkleri bu şekilde birbirine olabildiğince yakın seçilirse tam anlamıyla mükemmel, kusursuz bir kombin çıkar. Burada da çok şık gündelik bir kombin görüyoruz. Gayet de yakışmış. Tek önerim, ben olsam üzerimdeki ceketi şöyle modern hatlara sahip biraz daha crop bir ceketle değiştirirdim. Bugün biraz konuşamıyorum. Burada da üzerimdeki ceketin full siyahla kombinlenişini görüyorsunuz. Bence gayet güzel olmuş. Sizlerden bir sürü harika kombin geldi ama bu video daha fazla uzamasın diye burada bırakalım. Bu arada belirtmeden de geçemeyeceğim. Geçen yıl bana attığınız kombinlerle şu an attığınız kombinler arasında gerçekten bir uçurum var. Devamı gelsin diyorsanız beğenip takip etmeyi ve yorumlarda da belirtmeyi unutmayın.